Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar kısa bir video çekeceğim. Hani dünden beri pek bir hareket göremedik. Yatay bir bantta gidiyoruz aslında. Sert gibi gelse de grafiğe bakınca arkadaşlar 4 saatlik mumlara yan yan gidiyor. Yani nereye iğne atıyor? 33.700. Yukarıda da örnek vereyim 34.300. Yani şöyle 700 dolarlık bir bandın içinde gitgeller yapıyor. Peki neler bekleyeceğiz arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Seviyelerimiz tabi yer değiştiriyor gün gün. Hemen güncelleyelim arkadaşlar. Şu an kanalımızın alt çizgisi neredeymiş? Orayı takip edeceğiz. Şöyle az daha kaydırayım. 33.200 seviyesi arkadaşlar. Dün de verdik desteği, kırılmadı. Bugün de 33.200'ü takip edeceğiz. Her zaman dediğimiz gibi destek kırılmadıkça sıkıntı yok. Destek kırılırsa düşüşün devamını bekleyeceğiz. Aynen bu şekilde. Nereye bekleyeceğiz? 32.000 dolarlara bir düşüş bekleyebiliriz. 33.200 altında 4 saat kapanış gelirse. Peki bu kapanış gelmezse ne bekleriz? Bu sefer kanalımızın orta çizgisini bekleriz. O da 34.570'i gösteriyor şu an için. Ama o da eğimli arkadaşlar. Şöyle gece kapanışına kadar 34.650. Yani biz 34.650 üstünde 4 saat kapatmamız gerekiyor ki kanalımızın üst çizgisini hedefleyelim. O da 36.000 doları işaret ediyor arkadaşlar. Kanal grafiğimizde durum bu. Bir de Bollinger bandına bakalım. Bakın arkadaşlar, yükseliş boyunca orta banttan destek aldık gördüğünüz gibi. Ve şu anda da orta bandı kırdık arkadaşlar. Ve alt band daha hiç test edilmedi yükseliş başladığından beri. Yani oraya ilk gelmemiz durumunda bir tepki bekleyebiliriz. Şu an 33.500 altına iğne attı diyelim arkadaşlar. 33.200 gördüğünüz gibi çok yakın birbirine. Birbiriyle örtüşüyor aslında. Bir de şu var. Negatif uyumsuzluğumuz var burada. Onun da hedefi de az kaldı arkadaşlar. O da MA21. Nerede şu an? 33.700. Oraya geldi mi uyumsuzluk dolmuş olur. Bir de 8 saatliğe bakalım. Orada uyumsuzluğumuz yok. 6 saatliğe bakalım bir de. Orada da var bir uyumsuzluk. Orada da 33.200 o bölgeleri işaret ediyor arkadaşlar. Yani ben şahsi görüşümü söyleyeyim. Ben bu desteğin hemen kırılacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir kapanışın geleceğini ben düşünmüyorum. Tabii bu benim düşüncem.
Yanılabiliriz. Hani kendi düşüncem bu. 33.200 altında 4 saat kapanış beklemiyorum. Diyelim geldi o kapanış. O zaman düşüşü bekleriz arkadaşlar. Hani düşük bir ihtimal görüyorum ama ne olur ne olmaz. O kapanış gelirse inatlaşmamak gerekiyor. Diğer altcoin'lerde de herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi sürekli her gün değinmeye gerek yok. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.